Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda rondo çerçeveymiş bunun adı. Kırılmış arkadaşımızın iş yerindeyiz. Bakın şu şekilde çok güzel. Ben çok seviyorum. Bunun içine A dört kağıdı yerleştirip bu şekilde kapatıyorsunuz. Yapıştırma derdi yok. Şu ayak kırılmış. Aslında kırılmamış, yerinden çıkmış. Çözümü çok basit. Şurada bir yuvası var. Tersi düzü var mı? Var. Şu oluklu tarafı şuraya geçireceksiniz. Buradaki yuvasına geçirdikten sonra bunu böyle kaldırıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu parçaları kaybetmeyin. Metal parçaları. Bakın şurada yuvası var. Alttan şu şekilde geçirdik. Sonra açıyoruz. Açtıktan sonra yapmamız gereken şey, bakın karşı taraftan kopya çekebilirsiniz. Burada var hazır. Hizaları böyle. Şu boşluklara gelmeyecek. Boşluklar sizi aldatıyor. Sanki oraya gelecekmiş gibi ama oraya gelmeyecek. Daha içeride duracak. O boşluklar sökmek için ben bunu bir taktım. Tekrar söktüm. Görünüyor mu? Görünüyor geniş açıda. Bakın şunu eğik tarafı içeride olacak şekilde. Önce altı geçirin. Sonra üst tarafta şöyle ittirin içeriye doğru, çıt diye geçecek. Geçti. Orası tamam. Aynısını diğer taraf için de yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Bunun ismi rondo çerçeveymiş ama ben snap kelimesi geçtiğini biliyorum. Bunun snap ile ilgili de bir şey var. Belki yabancı versiyonu snap'li bir şeydir. Bu videomuzda bu kadar. Umuyorum faydalı olmuştur. Paylaşın, herkes öğrensin. Kanalımızda birçok benzeri çözüm videoları, avantaj videoları mevcut. Abonelik ücretsiz. Beğen tuşuyla bizlere destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.